Tak merhaba canlarım. Video senin canlarım, bugün çok güzel bir an videosuyla karşınızdayım. Daha güzel haberi de sizlere hemen şöyle vereyim. Yarın Kick'teki ilk yayınımızı açıyoruz an itibariyle. Yarın Cuma günü saat 3'te ilk Kick yayınında sizlerleyiz. Ondan tam bir hafta sonra da yani 24-25 galiba sezonun başlangıcı 24-25 Eylül gibi de kaç gün süreceğini bilmediğim sabatona başlıyoruz. Belki 30 gün, belki 5 gün, bilmiyorum. Sizlerin desteğine bağlı gibi bir olay. Şimdi bilgilendirmeyi yaptığımıza göre. Canlar, bildiğiniz gibi aktif olarak son bir yıldır öğretmenlik yapıyordum. İstifa ettim. Bunları biliyorsunuz zaten. Öğretmenlik zamanındaki bazı epik olayları sizlere anlattığım bir seri oluşturmaya çalışıyorum. Yani çok fazla anı var, hikaye var, benim unuttuğum var, olay sonrasında hatırladığım var vesaire. Bunu da yani sevdiğim, normalde sohbet ederken de anlattığım güzel bir hikaye olarak sizlere anlatmak istiyorum. Canlar, geçen sene öğretmenliğe başladığımda çok minik bir şu alt metne geçeyim. Yabancı dilli çocuklara Türkçe öğretmenliği yapıyordum. Yani velilerimin %80'i 90'ı Türk değildi. Rus vardı, Ukrayna vardı, Çin'de vardı, efendime söyleyeyim Yunan vardı gibi gibi. Her milletten neredeyse insanla tanıştım diyebilirim. Olay şöyle gerçekleşiyor. Günlerden bir cumartesi günü veli toplantısı oldu. Cumartesi günü okula gittim. Her şey yolunda. Ben de diğer hocalara soruyorum. Hocam daha önce hiç veli toplantısı yapmadım falan filan, nasıl olacak? Ya can işte gelen gelir sana sorular sorar, sen bir şeyler anlatırsın gibi gibi. Ya şimdi İngilizce ona göre. Okuldayken bayağı İngilizcem gelişti. Hocaların hepsi yabancı olduğu için çoğunlukla. İngilizcem yine iyi. Konuşuruz işte, derse katılım vesaire. Anlatırız bir şekilde. Ama dedim epik sohbet muhabbeti olursa sıkıntı. Neyse onlar da şeydi işte, yabancıların genelde Rusların, Ukraynalıların çoğu zaten İngilizce de bilmiyor. Sorun yok dedi, daha iyi anlaşırsın dedi. Neyse her şey yolunda, bir iki veli geçti gitti, artık kendime güvenmeye başladım. Oğlum konuşuruz lan iyi bir şekilde falan filan. Türk veliler de oldu. Yani eşi yabancı, kendisi Türk gibi gibi rahatlıkla anlaştık. En son benim epik olayı yaşadığım veli geldi. Abi veli içeriye girdi. Velinin de şöyle bir olayı var. Kızı ve oğlu gerçekten Türkçe dersini çok seven çocuklar. Bu Rus bir aile bu arada. Türkiye'de 2-3 yıldır yaşıyorlar. Anne biraz kırık Türkçe biliyor sadece ama çok konuşamıyor. O yüzden Yandex. Yandex mi neydi ama? Yandex aracılığıyla konuşuyoruz veliyle. O Rusça bir şey diyor, Türkçe çeviriyor. Çeviri. Bu şekilde konuşuyoruz. Her şey yolunda, anlatıyor böyle şöyle falan filan. Ben diyorum işte çocuklar çok iyi. O diyor şu nasıl? Evet bu da bu konuda da çok iyi diyor. Muhabbet sohbet gelişiyor. Abi 10 numaraya ulan çeviriyle bile anlaştık. Çocuğun derslerinin iyi olduğunu söyledim. Bu arada derse de sürekli katılan çocuklar Türkçeyi öğrenmeye aşıklar. Türk arkadaşları da olunca bir insanın Türkçeyi daha rahat öğreniyor. Diyorum işte bol bol dışarıya salın çocukları, Türk arkadaşları olsun, onlarla Türkçe konuşsun. Böyle daha da rahat öğrenir ki altyapıları da var zaten dedim.
Sonra o malum sohbet gerçekleşti. Bana şu soruyu sordu abi Veli. Dedi ki hocam dedi ne önerirsiniz dedi. Ödevlerini yapıyor çocuklar sürekli. Evet yer başarılar dedim. Ödevlerini sürekli yapıyorlar dedi. <laughs> Ya oğlum bu nasıl pozisyon? <laughs> Oğlum burası fight, what the fuck, neyse. Öğrenciler sürekli ödevlerini yapıyor dedim. Abi beni bir bırakın da anı anlatacağım ya. Bir an anlatacağız. Gültekin hemen peşimizde hepsi sabahtan beri.
Abi o jungle bu arada haberin olsun. Bir diff falan yok da yani.
Mittif sandım ben de, neyse.
<laughs>
Olayı uzatmış gibi oldum canlar, devam ediyorum. Veli bana diyor ki hocam diyor çocuklara diyor ekstra ne verebilirim diyor. Derslerine çalışıyorlar. Derslere sürekli geliyorlar. Ödevlerini de yapıyorlar. Sizin dediğiniz gibi işte dışarıda Türklerle de ekstra arkadaş edinmesine vesile olmaya çalışacağım falan filan dedi. Ama başka varsa öneriniz alırım dedi. Teşekkürler dedi. Ben de ona dedim ki böyle böyle onlara verdiğim bir kitap var. Bence onların seviyesi biraz iyi. Ortalamanın üzerinde. İsterseniz dedim kitap üzerinden mesela bir konuyu işlediysek bir de onların kazanım kısmı var. Derste mesela çocuğa ben o konuda 50 tane Türkçe kelime öğretiyorum gibi düşünün. Bir de onun genel hali var. Mesela ben çocuğa fırın, buzdolabı, ocak gibi şeyleri öğretiyorum ama bir de sallıyorum tezgah kelimesi gibi gibi. Orada bir kitapçık var, onu gösterdim. Bunlardan yavaş yavaş ilerlerseniz çok iyi olur dedim. Bu konular üzerinden yavaş yavaş gidin dedim. Abi bunu bir söyledim ben Yandex'e. Yavaş yavaş gidin dedim ya. Onu kadına bir çevirmiş. Kadın gerçekten de veli toplantısına gitti. Yani benim Türkçe sınıfım vardı.
Adım adım.
Oraya geliyordu veliler. Benim sınıfımda konuşuyorduk. Ben o cümleyi kurunca çeviri yanlış anladı. Yanlış anlatmış oldum yani çeviriye. Kadın gerçekten yavaş yavaş adımlarla gitmeniz iyi olur dediğimde yavaş yavaş adımlarla gitti abi sınıftan. Çok güzel bir anı.
<laughs>
Yani <laughs> öğretmenlikte yaşadığım epik anlardan birisi. Bunu da kötü olay şu, ben sonradan fark ettim. Yani kadın çıktı, bir 5 dakika geçti. Abi dedim böyle bir şey olmuş olabilir mi? Harbiden böyle bir şey olmuş. Sonra işte veliyi bulduk. Dedim böyle böyle yanlış anlamayın. Yok yok zaten gidecektim, sorun <laughs> değil dedi. Yani öyle bir sanki kovmuşuz gibi bir şey oldu. Ama sonra tatlıya da bağlanması beni mutlu etti. Yani yaşadığım en güzel olaylardan birisiydi. Komik bir anı. Yine bir anı daha var. Üzerine hemen bunu sıkıştırayım. Daha okula yeni gelmişim. Daha tüm katları bile bilmiyorum yani. İlk derslerimden birini veriyorum okulda. Sınıftayım. Her şey 10 numara 5 yıldız. Bizim de hocalarımız Sene başı şey yapıyor. Çık. Oğlum ultim var.
Unuttum.
Hocalarımızın Cambridge akreditasyon için şeyleri var. Siz söyleyin. Kontrolleri var. Bizim okul Cambridge eğitim sistemine girecekti. Onun için belli başlı şeyler vardı. Onlarla uğraşıyorlardı. Bize de tavsiyeler veriyordu. Şöyle yapın, böyle yapın gibi gibi. Biz de onlara uymaya çalışıyorduk. Bir gün ilk, yani ikinci gün mü birinci gün mü bilmiyorum. Ders anlatmaya başladım, ilk gün olduğuna eminim ama. Çok çocuk olmadığında ilk gün ders işlenmedi mi? Yani orası biraz karışık. Abi normal sınıfta ders işliyorum. Selamlaşmayı, tanışmayı vesaire öğrenmişti çocuklar. İkinci derste sınıf. Sınıfı tanıtıyorum. Yakın çevrelerini tanımaları gerekiyor çocukların. Abi çıkıyorum işte tahtaya. Bu tahta, bu kapı, bu sıra falan filan gibi çocuklara ilk başta ses olarak söylüyorum yüksek sesle. Sonrasında da yazıyorlar, çiziyorlar vesaire etkinlikler yapıyoruz. Ben çocuklara diyorum ki mesela öğrendiler 5-6 tane sınıftan kelime. Git göster diyorum çocuğa. Çocuk gidiyor, ben kapı deyince kapıya dokunuyor. Aferin diyorum. Sonra kırmızı kapı, kırmızı kapı mı bu diyorum. Evet diyor. Mavi kapı hayır. Öğreniyor çocuk işte, bildiğin İngilizceyi öğrenme şeklimiz gibi düşünün biraz da. Abi sınıfın birindeyim yine. Aynı konuyu işliyorum. Sınıf hafif böyle troll sınıf. Ses biraz dümenden çıkar arada sırada. Ben de onları bastırmak için yüksek sesi ekstra kullanırım. Kapı! Bu kapı deyince ses bir anda düşer. Ben de o taktiği kullandım. Sesimi biraz yüksek tuttum. O gün de bizim hocanın gezeceği günmüş. Yani ne bileyim ben, nereden bileyim. Bu kapı, bu kapı diyorum. Hoca geldi. Hocam iyi misiniz dedi. İyiyim hocam dedin. Ya bağırıyordunuz işte, sınıfta kilitli kaldınız sandım dedi. <laughs> Bu da böyle güzel bir okulun yöneticilerinden birine yakalanma anım gibi oldu. Yani yakalandığımda bir şey olmadı ama hani kilitli kalmış sanmış beni. Komik. Gültekin komik değil mi bu bayağı?
Abi ölüyorum dur. Ulti bassana.
Gülmekten ölüyormuş yani arkadaşlar Gültekin, öyle düşünün. Ultiyi bastım.
Abi keşke daha erken.
Oğlum anı anlatıyorum. Bana ne ya? Senin gülmen lazımdı orada. Gülüp arkaya destek vermen gerekiyordu.
Öldüm abi. Gülmekten.
<laughs> Bu güzeldi. Bu iyiydi işte. O zaman öğretmenlik anıları tam gaz devam etsin arkadaşlar. Ya anı bol. Her şeyin bir olayı var. Ama biraz ne bileyim aklıma gelmesi lazım. Bir olay sonrası şöyle böyle oldu gibisinden. Yine epiklerden biri. <laughs> Abi şimdi okulun son günlerindeyiz. İşte cuma günü okul bitecek, son haftadayız işte, öyle düşünün. Çocukların çoğu okula gelmiyor. Genelde Türkler hiç gelmiyor, sadece yabancı öğrenciler geliyor. O da yani toplasam bir sınıfta normalde 15 kişi varsa 4 kişi falan geliyor sınıfa, öyle düşünün. Klasik bir son hafta okulun. Ne yapalım, ne edelim, birkaç hocayla falan da konuştuk. Konular bitti vesaire, ne yapacağız, ne edeceğiz? Dedik çocuklarla futbol oynayalım. Full erkeklerin geldiği bir sınıf vardı. Dedik abi çocuklarla futbol oynayalım, sarar güzel bilmem ne. Ama karma, 5. sınıf var, 6 var, 7 var, 8 var, 9. sınıfta var vesaire. Öyle enteresan bir takım kurdu çocuklara karşı. Bir hoca daha var, müzik öğretmenimiz. Bir de ben. Yukarıda takılıyoruz spor salonunda. Şeydi, spor salonu bayağı büyük. Yani tahmin etsem bir 20-30 metre falan herhalde yüksekliği. Abartmıyorumdur inşallah. Yani yüksek bayağı. Normal futbol maçı oynuyoruz. Kalelerde minyatür. Minyatürden biraz hallice. Çok minik büyük. Spor salonunun dört bir yanında klima var. Büyük olduğu için işte, yoksa çok havası kalıyor. Klimayı açtık. Çocuklardan biri dedi ki, hocam dedi, klima bana dokunuyor dedi. Ha dedik, evet bir sorunu olabilir. Klimaları kapatalım dedik. Ama çocuk bunu 15-20 dakika sonra söyledi. Yani geç söyledi biraz. Terlemişiz artık işte, ne bileyim. Ben arada terliyken gidip klimanın önüne geçiyorum bilerek. Daha seviyorum yani terliyken klimanın önüne geçmeyi, sarıyor. Hocam işte klimayı şey yapalım, tamam kapatalım dedik. Kapattık klimayı. Maç oynarken 5 dakika sonra çocuk dedi ki hocam ben biraz FF oldum. Gidebilir miyim? Tamam canım gidebilirsin dedik. Çocuk gitti. Burayı kestik. Nice. Gayet iyi. Şimdi buradan gölge alev. Bu aynen 10 numara. Çocuk gitti. Abi 10 dakika oldu, 20 dakika oldu, 30 dakika oldu. Ah, ders bitti. İşte çocuğun yanına bir öğrenci yolladık. İyi misin? İyiyim dedi işte, biraz hasta olmuşum. Tamam, hayatta her şey olabilir, normal. Klima çarpmış. Ondan sonra yine başka bir gün. Bu sefer şey yaptık. Çocuklarla anlaştık yine. İkinci, bundan sonraki gün olması lazım. Anlaştık, yarın yine oynayalım. Futbol bayağı sardı çünkü. Çocuklar şimdi biz 2-3 kişiyiz. Onlar 10 kişi olunca challenge gibi oluyor. Ben de bayağıdır futbol oynamıyorum. Aşırı sarıyor oynamak. Kendimi faker gibi zannediyorum çocuklarla oynarken. Clean CS'leri aldım bu arada, helal et.
Helal olsun.
Yine oynadık. Abi en son yoruldu çocuklar. Futboldan ne yapalım hocam, ne edelim? Bende telefon var. Telefonumu açtım. İşte Clash of Clans'ten bildirim gelmiş. Köyünüzde saldırı var diye. Girdik, aynı çocuklar baktı. Hocam dedi. Teneffüsteyiz bu arada. Hocam dedi, siz ne oynuyorsunuz başka? Gösterdim. İşte Brawl Stars oynuyorum. Telefonu Brawl Stars var. Bunu oynuyorum. Çok mobil oyun oynamıyorum dedim. Yengenizin de bir tane hesabı var arkadaşlar Brawl Stars'ta. Ama korkunç bir hesap. Nasıl diyeyim size? Totalde 80 tane orada karakter gibi bir şey var. 80'i de var yengenizde. Her birinde kostüm var, bilmem ne var falan filan. Kardeşiyle o sürekli oynardı eskiden bu Brawl Stars'ın çıktığı dönemde. Sürekli oynarmış, full kostüm biriktirmiş. Ben de bunu çocuklara söylemedim. Dedik, sordu işte kaç şampiyonunuz var bilmem ne hocam diye. Söyledim, inanmadı çocuk. Hocam imkansız. Yapamazsın falan filan. Bir gösterdim çocuğa, hemen şifreyi aldım yengenizden. Çok kafayı yedi. Bunu sene başında yapsaydım, çocuklara deseydim ki ya benim işte Brawl Stars bir hesabım var böyle böyle. Şov yapsaydım, çocuklar benim dersime herhalde bir 15 kat falan sarılabilirdi. Onun yerine ne yaptık? Yayıncı olduğum infosu ortaya çıktı bir ara okuldayken. İşte o işte hocam keşfetime düştünüz muhabbeti. Türk'ün keşfetine düşün, bir tane Türk öğrencinin. Onun keşfetine düşününce oradan bir yayılıyor böyle okula. Eğer okulda bir şey çıkarsa tüm okulun öğrenmesi maksimum bir herhalde 3-4 ders saati alıyor. Benim yayıncı olduğum yayıldı. İşte bu Reels videolar patlamaya başlamıştı bir de o dönem. Okul Reels'ları çekiyordum. Hatta hatırlayan vardır belki Instagram'dan takip edenler ya da etmeyenlerin keşfetine düşmüş olabilir ekstra. Kaplumbağa deden videomuz var bizim. <laughs> Benim bir tane öğrencimle. Oğlum ne yapıyorsun Gültekin? Ay.
FPS'im bilgisayarıma bir şey. Oğlum ne oldu lan bilgisayarıma?
Hayatımı kaybettim. Sen bahaneleri sıralıyorsun ha arada.
Yok yok dur.
Adama çok güzel Q attım. Pike çekmedi. Vallahi pike çekmedi. Yone yerine bana süper bir <laughs> Nice. Peki bu maçı... Oğlum bu maç ne lan böyle? Herkes izliyormuş ya.
Evet abi benim de bilgisayar çöktü ama. Harbi çöktü bu arada.
Bilgisayar çöktü. Şu an oynayamıyor musun lol?
Yok şu an geldi de. Harbi çöktü yani orada.
Harbi çöktü. O zaman hemen koşalım. Taşıyalım maçı. Dream Gaming baygınlık geçirecek. Canlar by the way bu arada yarın, yani bu videoyu şimdi akşam izleyeceksiniz. Yarın 3'te Kick'te yayındayız. İlk Kick yayınımız olacak. Haberiniz tekrardan olsun. Söylemekte fayda var. Ne kadar söylersem o kadar iyi. Bu haftadan sonra da artık editli videolar gelmeye başlayacak. Kesmişli olsun arkaya işte biraz şaka, carçurt, meme koyulmuş video olacak.
Saracak. Ultim var bu arada.
Siktir lan.
Kesin ultim var değil mi senin ya? Yokmuş, güzel. Bunu alır mıyız? Bunu da alırız, herkes öyle zaten. Güzel. Gayet iyi abi. Gültekin, sence bizim sabaton kaç gün sürer?
Bize bağlı.
Kime bağlı?
Bize.
Nasıl bize bağlı?
Abone başına şeyi ne kadar yapacağız?
Sana şöyle diyeyim.
Süreyi.
Bir abone bir saat gibi ya da bir saatten biraz fazla olabilir diye bir planım var.
Düşünüyorum.
Normalde baktım da millet 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika falan koyan gördüm. Ben direkt bir abone bir saat şeklinde falan yapmayı düşünüyorum. Yani en az bir saat ya da bir saatten fazla. Alt hesabını yapacağım.
Bir hafta sürer gibi.
Bir hafta mı?
En az. En az. Bir 10 gün falan.
Hadi bakalım. Merak ediyorum. İlk sabaton yaptığımda imkan vermiyordum. Yani bir hafta bile sürmez falan diyordum. Kendi kafamdan bir haftada challenger oluruz, kafa rahat diyordum. Ha, bir hafta falan sürede challenger olduk. Ultim var bu arada. Adamsın. Bir hafta falan sürede challenger olduk. 35 gün sürdü onun üzerinde de. Belki daha fazla da sürerdi. Hayatımda yaptığım çocukluk hatamı tekrar yaptım. Metin 2'nin yayın sunucusu başlamıştı o dönemde. Ya dedim biraz oynayayım dedim. Sabaton'un da son saatleriydi. Bir başladım, Metin 2 keşfetine düştü kanal. FF. Oradan Sabaton bitti. Ama o Sabaton bitmeseydi öğretmenliği yapmamış olacaktım bir yıl boyunca. Öyle de bir artı var. Sabaton bittiği anda öğretmenlik teklifi geldi bana. Ben dedim ya işte böyle böyle düşünmüyorum. Çok sevdiğim bir abimdi, kıramadım. Git bir görüş sen yine dedi. Okulu yeni dedi. Belki seversin gibisinden. Harbiden de sevdim. Yani hayatta neyin senin için iyi olup olmadığını yaşamadan anlayamıyorsun, biliyor musun Gültekin? Belki de yani Sabaton sürseydi daha fazla
Hı hı.
hiç öğretmenliğe başlamayabilirdim.
Mesela yani.
Evet. Çok enteresan ya. Böyle olunca duygulanıyorum. <laughs> Inte devam ki.
<laughs> Zilyon'da kaldı abi.
Sana bir şey, fena bir damage var şu an benim elimde. Hemen oraya yetişmem lazım. 605 AP var.
Helal abi.
Mece'yi alırsam 1K'yı göreceğiz bu oyun. Direkt 1K yani.
Kayısının gameplay'e bak.
Kanka ya. Üf. Az bir dursanız var ya, her şey o kadar güzel olacak ki.
Devam ki.
Kendime çok fena tilt oldum. Felaket tilt oğlum.
Neden abi?
Bir 5v5 gezeceğiz. Keseceğiz herkesi. Dur agalar. Toplu.
Agalar.
Gezelim. Olur mu?
Abi benim bilgisayar önce ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kastı. Ama normal bir kasış değil. Kasanın içinden ses falan geldi bir an.
Senin ekran kartı ne?
1660 Ti.
Kötü mü?
Seninkinin bir altı.
Benimkinin 1.6. Bana işlemci lazım ya. Sabahtan önce işlemci mi çözsem hatta diye düşünmüyor değilim yani.
Ben aldım. İsabet olabilir biliyor musun?
Neş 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 abi neş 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 neş. Gel. Neşe gelin güzel kardeşlerim.
Aa!
Ne oldu lan?
Abi Zonya'yı bitireceğime gittim şey aldım. Elixir aldım.
Ahlayan Gültekin gerçek değil.
<laughs>
Gelin agalar.
Klip almayın lan.
Klip almıyoruz da. <laughs> YouTube videosuna çıktı oğlum ahlaman direkt.
Aa!
<laughs> Ebedi editsiz. MR'lar kasılmış karşıda. Oğlum Zed ne ara 12 kill aldı lan?
Motor etti abi o bizim top lane'in haberin yok.
Anlamadım ki. Shutdown veriyor bir de adam.
Bebeğim müsait misin?
Hayat kuşum buyur, videodayım.
Ha tamam. Video bitince o zaman söyleyeyim.
Tamam. Yengesine şafak baskını geldi.
<laughs> Bota gidiyorum.
Çek oğlum. Oğlum az önce atmıştı bu adam için. Ne ara geldi ya?
Kime? Dedin mi?
Zilean. Az önce attı.
Çabuk geliyor abi.
Bir de 10 level ultisi yani bu arada, şey değil, 11'de değil. Oha. Bu arada Garen oynayasım var, çok felaket.
Bende de var biliyor musun o? Sen yokken bir klip izledim. 1v4 atıyor Garen'le.
Oğlum saçma sapan bir gücü var ya. İki itemle falan vuruyor abi de damage'i. Bir şey de yapmıyorlar. Oyna oyna Pyke.
Kanka ne yapmaktasınız ya? Kanka şuraya yürü, şuraya yürü, şuraya yürü.
Kanka Zed tek atıyor. Sen de dümdüz yürüyorsun o Zed'e karşı.
Bay bay.
15 saniye ultime.
<laughs>
Bak yine ulti attı, gördün mü? Oğlum yeni LoL hilesi mi çıktı lan, bu ne?
Yardım edin. Şuna önceden ulti atsam.
Yardım et. Abi ben kulenin altından geliyorum. <laughs>
Tak. Nice. Bu güzel oldu işte. Ama bu adamlar bence sonsuza kadar FF vermeyecek.
Vermez bunlar ya.
Bu maçta 100 dakika oynayacağız. 100 kere keseceğim kardeşim ben de sizi. Nasıl MR almışlar? Nasıl MR alıyorlar? Her işin kötü yanı diğer üçü de hard AD bizimkilerin. Tek yesinler de bayılsınlar. 1700. Tança'nın gözyaşı olmasa yani bir ulti yapıp Zil'in tek ultiyle teklemeyi deneyebilirdik. Elder lazım olurdu ama yine.
Dikkat edeyim mi ziline?
At.
Attım abi.
Herhalde burada adamlara zorla oyunu kaybettirmiş olabilir miyiz? Şöyle bir altta batayım.
Adamı çekmeyin lan.
Tak. Garen.
Ez.
<laughs> Garen kardeşim. Adam ya gel aynen takıl orada işte, bitirelim biz de oyunu. Adamsın Garen lol. Gültekin ben bir şey fark ettim. Bu map varken ben FPS'te ekstra sorun yaşıyorum.
Ne yaparken?
Bu map'te. Kimya.
Hangi map bu kim ya?
Kimya ejderi.
Ben de ondan yaşıyor olabilirim abi. Bir şeyler oluyor olabilir.
Vallahi olabilir.
Bilmiyorum.
Canlarım. Sizleri seviyorum. Yarın yayında görüşmek üzere. Saat 3'te Kick'teyiz. Tak. Tak hadi kapattık canlarım.